Herkese merhaba değerli dostlar. Astor'la ilgili şöyle kapsamlı kısa bir analiz gerçekleştireceğiz. Hem de doyurucu olacak. Şimdi biliyorsunuz teknik analiz bizim için çok önemli bir veri ama tamamen bağlayıcı değil. Olmamalı da zaten. Ama şunlara da mutlaka dikkat etmek gerekiyor. Bir hisse senedi aynı zamanda düşüş ve yükselişi sırasında bazı durumlarda hisse senedinde baskının tahta sahibi tarafından da gerçekleştirildiği ve olması gereken çarpan değerlerinde alıcıların iştahının dengelenmesi için önemli hamleler yapmakta. Şimdi bunlardan birkaçından bahsedeceğim ben size. Hem takastan göstereceğim. Şimdi hisse senedi 53 bölgesi çok güçlü bir noktaydı. Hisse yaklaşık 50 lira bölgesinden yukarı doğru çıkarken yaklaşık bu hisseyi toplamda belki şu ana kadar 7-8 defa analiz etmişizdir. Ve hisse senedi 65-67 bölgesine ulaştıktan sonra bu hisse senedinde bir trend bozulmasından bahsettik ve hisse senedinin 40 bölgesine kadar gelmesinden bahsettik. Bu bölgeye kadar hisse senedi yaklaşık 3 defa test noktasına ulaştı. Bu bölgeden gelen tepki henüz şu yeşil çizginin olduğu, yani hissenin rahatlayacağı, alıcıların artacağı, satıcı trafiğinin azalacağı, hissede bir trend başlayacağı ihtimali üzerine yatırımcıların yoğun bir düşünce içine gireceği bir noktanın defalarca testiyle sonuçlandı gördüğümüz geçtiğimiz haftalar. Ve hisse senedi buradan gelen kar satışıyla yeniden dengeli yatay bir kanalın içine girdi. Yani hissenin bize vermek istediği birkaç mesaj var. Ben size geçtiğimiz seneden beri söylüyorum. Enerji hisselerinde bir doygunluk seviyesi var. Zaten her hafta bir enerji hissesi bu dönemdeki iştahtan yararlanabilmek için yeni dönemde birçok hisse senedinde sadece genelde enerji sektörü üzerinden halka arzlar gerçekleşti. Ve hisse senedimizde şu an 53 TL bölgesi test için güçlü bir nokta itibariyle bizim için çok önemli bir noktaydı. Yalnız hisse senedi bu bölgeye her seferinde gelişinde bir kar satışı ile hisse senedinde bir kar satışı geldi. Ve hisse senedinin bu hafta başında hızlı bir tırmanış gelse de bunun satış fırsatı olarak değerlendirildiği gözlendi. Yani sabah seansında hisse senedi zaten %4-5 civarında 56 bölgesine kadar hızlı bir güçlü bir yükselişle geldi. Çok yüksek bir hacim oluşturdu ama o seanslarda ben analiz gerçekleştiremedim ama hisse senedinde satış vardı. Bunun devamında gördüğünüz gibi ikinci kalın mum oluştu ve şu anda şu kırmızı destek bizim gördüğünüz gibi hissenin en dip noktası, yani Şubat başından beri neredeyse gördüğümüz bir en önemli trend kanalı olarak önümüze çıkmakta. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu hisse senedi bu kademenin altında satıcıların artık bu hisse senedinde birazcık daha çekimser olmaya başlayacağı, satıcıların tekniksel verileri izleyerek satışa geçme olasılığının daha çok artacağı bir nokta olarak önümüze çıkmakta. Peki tahta sahibi bunun içinde gerçekleştirdi. Hisse senedinde son haftalıkta gördüğünüz gibi Citibank hesaplarından alış gösterdi. Hatta Deutsche Bank hesaplarından alış gösterdi. Yani hisse senedinin daha fazla bir dip seviyeye ulaşmasında konusunda tahta sahibinin birazcık hisseyi desteklediğini söyleyebiliriz. Çünkü bu veriler neden yayınlanıyor? Şimdi yabancı ya ben bu hafta Astor'a gireyim, önümüzdeki hafta çıkayım düşüncesinde değil. Artık bu takas verilerini herkes izleyebildiği için artık yatırımcıları yönlendirmek için de bu takas verileri kullanılıyor.
Citibank hesaplarından ve yabancı hesaplardan daha doğrusu bu hisse senedinde bu denge hareketini gerçekleştirmenin ana sebeplerinden bir tanesi hissenin ana trendinin bozulmasını engellemek diye yorumluyorum ben. Şimdi hisse senedinde 51 bölgesi bizim için en önemli desteklerden bir tanesiydi. Bu bölgenin altında bir kapanış hisse senedinde şurada genel itibariyle söylemek gerekirse iki tane büyük mum oluştuysa artık üçüncüsü de oluşma ihtimali çok yüksektir. Şimdi önümüzde bir faiz belirsizliği ve piyasada bir dalgalanma belirsizliği bayram öncesinde olduğu için şu an tam olarak hisse senetlerinde dengeli bir hareket gözlemiyoruz. Yani birden ani bir yükseliş, birden ani bir çöküş de olabilir Merkez Bankası'nın vermiş olduğu karara göre. Bu yüzden bunu önümüzdeki özellikle bayramdan sonra yorumlamak çok daha doğru olacaktır. Bakın genelde böyle büyük mum oluştuğu zaman iki tane böyle büyük mum, devamında bak bir üçüncü mum daha oluşmuş, dibe kadar inmiş, akabinde buradan bir destek görmüş hisse senedi ama bunun devam etmediğini görüyoruz. Hisse senedimizde bizim için önümüzdeki dönemde bilançosu, yani hisse senedinin rahatsız edici değil kesinlikle. Ama şirketimizin de şu anda birazcık doygunluk seviyesine, çünkü çok kısa bir sürede 14-15 seviyelerinden 60 liraya gelmiş bir hissenin birazcık dinlendirilmeye çalışması tahtaların finansal yönetimler açısından da sağlıklıdır. Şimdi şurada son iki çeyrek bilançosunu görüyorsunuz. Yıl sonu bilançosu, bu da ilk çeyrek bilançosu. Şirketin hem toplam kaynaklarında hem öz kaynaklarında çok güzel bir yükseliş söz konusu. İlk çeyrekte şirketin yaklaşık 3 milyon civarında olan öz kaynakları hisse senedinin yaklaşık nakit girdilerinden kaynaklanan önemli yükselişlerle birden hızlıca 5 milyar seviyesine kadar yükseldi. Şurada bakın 3.3 milyar civarındaydı öz kaynak. Bizim için en önemli şey hisse senetlerinde öz kaynak artışı. Yani keşke şirketlerin asit test oranları, cari dengeleri, yani hisse senedinde şurada gördüğümüz teknik verilere göre hisseler keşke hareket edebilse. Yani borsada her şeyi ne kadar güzel tahmin edebilir hale gelirdi. Ama ne yazık ki o şekilde değil. Şöyle genel itibariyle söylemek gerekirse bakın şu bulut çok güzel bir bulut. Ichimoku bulutu. Bu bulutun üzerinde hisse senedinde genel itibariyle yükseliş trendinin artarak devam etmesi, hacmini koruması çok beklenen bir durumdur. Ve şu anda hisse senedinde bakın düşüş esnasında da kırmızı bulutun altında hareket eder. Genel itibariyle şu gördüğünüz yeşil bulutun hisse senedinde yeniden bulutu yukarı yönde geçtikten sonra 50 TL bölgesinden yukarı doğru, daha doğrusu 49 seviyesini geçtikten sonra bakın toparlanmayı görüyorsunuz ve şu anda bu bulutun içinde. Yani şu bulutun içine girmek demek düşüş sinyali oluşturma ihtimali çok yakın demek. Yani hisse senedimizde şu an kısa vadede 48-47 bölgesinin altında fiyatlamayı lütfen birazcık düşünün derim. Bu bölgenin altına gelirse hisse senedinde önemli bir trend kaybı yaşama olasılığı artar. Bu da bizi kısa vadede borsamıza, çünkü bayramdan sonra güzel bir toparlama, genel itibariyle yurt dışı piyasalarda da aynı şekilde ciddi bir yükseliş beklentimiz var. Bu rüzgardan yararlanmanızı engelleyebilecek bir çıkmaza girmeniz anlamına gelir. Bu yüzden enerji şirketlerine yatırım yapmayın demiyorum ama önümüzdeki dönemde enerji şirketlerinden çok güzel paralar kazanacağız inşallah.
Ama şu anda bankacılık hisselerinde gördüğünüz gibi önemli bir toparlanma var. Son iki haftada ciddi bir yabancı girişi de var. Mehmet Şimşek geldikten sonra faiz kararının yumuşak gelmesi bekleniyor. Yani %15 civarında ama %20 civarında gelirse piyasada birazcık dalgalanma olsa bile yükseliş trendini önümüzdeki dönemde arttıracak bir beklenti. Çünkü Merkez Bankası'nın birazcık daha bağımsızlığını perçinleyecek bir noktada önemli bir hamle olacaktır bu. Bu hissede ne bekliyoruz kısa vadede, onu da öncelikle söyleyeyim. Ben bu hisse senedine yatırım yapmak isteseydim eğer, bu hisse senedinin benim için çok önemli noktası 51 bölgesi. 51 bölgesinin altında hisse senedinin 48-49 bölgesine kadar sarkmasını beklerim. Çünkü bakın burada hisse senedini bakın bu bölgeyi ne kadar denediğini görüyorsunuz. 49 bölgesi. Daha sonra bakın burada çok güzel destek olmuş. Aynı şekilde burada da bir yoğun bir işlem var. Aynı şekilde burada da bu kanadın üzerinde hisse senedinde desteklediğini görüyoruz. Yatırımcı algısı çünkü bunu şu an yönlendirmesi bu şekilde. Yani bu 49 seviyesinin bu hissesinin altına gelmemesi lazım. 49 seviyesinin altına ben bu hissesini taşımak istemem açıkçası. Ya da bu bölgenin altında hisse azaltımı yaparım ki başka hisse senetlerinden, ne bileyim bankacılık hisse senetlerinden ya da gıda şirketlerinden, önümüzdeki dönemde aracı kurumların hisse senetlerinden önemli değerde para kazanma ihtimali söz konusu. Bu yüzden bunları değerlendirmek üzere birazcık azaltım düşünüyorum. Ama bu hisse senedinde yeniden trend anlamında güçlü bir yükseliş görmek istiyorsam artık benim için şu seviye yaklaşık şurası. Yani hisse senedinin zirvesinin olduğu nokta. Bu bölgenin üzerinde bu hisse senedinde yeniden böyle blok bir yükseliş, yani düzgün bir yükseliş bekleyebiliriz. Ama onun haricinde bu hisse senedini çok fazla zorlamış olursunuz. Çünkü yakın zamanda zaten çok güzel bir yükseliş elde etmiş bu hisse senedi. Beklentiyi satın almış. Şimdi size başka bir tane daha veri söyleyeceğim. Şöyle bilançosundan bir şey daha göstermek istiyorum sizlere. Bir hisse senedinin piyasa değeri bölü defter değerini hesaplarken ne hesaplıyorduk? Şirketlerin öz kaynakları, yani ödenmiş sermayesi, yani 1 milyar civarında ödenmiş sermayesi var. Böyle neydi? Öz kaynaklar çarpı hisse senediydi çıkan sonuç. Yani bu hisse senedi şu an 10 katından işlem görüyor. Eğer öz kaynaklarını bu şirket yıl sonuna kadar 2 katına çıkartırsa, bakın 2 katına çıkartırsa, yani 10 milyar seviyesinde öz kaynaklarını ulaştırabilirse, bu zor değil, imkansız değil ama şu dönemde birazcık kolay olmayacaktır yani bu seviyeye ulaştırmak. Hisse senedinde 8 milyar 10 milyar civarında bir yıl sonu öz kaynak verimliliği muhteşem olur. Ama bu hisse senedinin piyasa değeri bölü defter değeri çarpanı nasıl yansır biliyor musunuz? Bu hisse senedi bugün 50 TL civarında kalsın, tamam mı? 50 TL civarlarında, 52 TL civarında kalsın. Yıl sonuna kadar bilançosunu eğer 8-10 milyar, hadi 10 milyar seviyesine çıkartırsa bu iş şirketin piyasa değeri bölü defter değeri dediğimiz oranı sadece 5'e düşmüş oluyor. Yani 5 katından işlem görmeye devam ediyor. Bizim sektörümüzde şu an enerji hisseleri oldukça sektör ortalamasının üzerinde seyretmekte. Bu da kırılgan olmalarına sebep oluyor. Bu ne demek? Hisse senetlerimizde kısa vadede oluşabilecek dalgalanmalarda maksimum zarar anlamına gelir. Bu yüzden piyasamızda her zaman her şey gülistanlık olmadığı için bazı hisse senetlerinde dalgalanma çok derin olabiliyor. %30, %50'lere varan değer kayıpları oldukça sizi zora sokabilecek, yatırımlarınızı tehlikeye atabilecek şeylerden oluşabilir. Şimdi birazcık videoyu çok uzattım ama hisse senedinin takaslarında Gördüğünüz gibi son hafta itibariyle 5 milyon gibi, hatta 6 milyon diyelim buna biz, yabancı hesaplardan giriş hisse senedini destekleyecek gözüküyor. 49 üzerinde kalırsa sıkıntı yok ama 49'un altında hisse senedinde azaltım mantıklı gözüküyor. 3 aylıklara baktığımızda ise gördüğünüz gibi yabancının sattığını geri aldığını görüyoruz. Bakın burada şu an bir yabancı hareketi görmüyorsunuz takaslarda, net takaslarda. Çünkü yabancı daha öncesinde girmiş çıkmış. Yine bunun da bir girme çıkma olayı olma ihtimalini mutlaka göz ardı etmemeliyiz. Ve son iki günde 19'unda 20'sinde son iki günlük işlem hareketinde gerçekleşen işlemlerde nette en iyi işlem yapan 5 kurumun satış yaptığını görüyoruz. Yani hisse 56-57 bölgesine çıktığında satışla karşılaşmış ve hisse senedi bugün 51.75'e düşmüş, yine satış yapılmış. Bu satışların genel itibariyle yabancı tarafından karşılanması göstermelik bir destek hareketi gibi gözüküyor. Diyeceğim o ki bu hisse senedi eğer de şu anki öz kaynaklarını yıl sonuna kadar 2 katına çıkartırsa ve hisse senedi 100 lira olursa yine 10 katında işlem görmüş olacak piyasa değeri bir defter değeri oranı açısından. Yani biz çarpanların çok yüksek kalmasını istemeyiz, tahta sahipleri de istemez. Çünkü nitelikli yatırımcı bekliyoruz önümüzdeki 6 ayda. Yabancı yatırımcının artmasını bekliyoruz. Bu dönemde şirketlerin öz kaynaklarını çok hızlı arttıran ama çarpan değerleri birazcık daha uygun olan hisse senetlerinin, özellikle temettü dağıtabilen hisse senetlerinin yabancıların yönelmesini bekliyor olacağız. Tekrar hatırlatmak gerekirse hisse 49 bölgesinin altına gelirse satıcı trafiği buranın yoğun bir destek olarak çalıştığını da gördüğünüz gibi trafiği artacağı için hisse senedinde kısa vadede yeniden 47, 46 ve akabinde şu bölgelere kadar 40 seviyelerine kadar düşme ihtimalini arttıracaktır. Çünkü yatırımcılar hisse yatan bir hisse senedinde durmaktan ziyade yükselen hisse senetlerine yönelmeyi severler. Hisse senedimizde kısa vadede şu ikili tepenin olduğu nokta, bakın şurası bizim için önemli. 57 bölgesi satıcının yoğun olarak vurgun yaptığı bölge son iki günde. Bu bölgenin üzerine çıkarsa hisse senedinde yeniden bir yukarı yönde bir trend oluşturabiliriz. Hisse senedinde 57 üzerinde arttır, 49 üzerinde azalt. Tekrar görüşmek üzere, hoşçakalın dostlar.